Hoş geldin kızım Naif.
Hoş bulduk.
Adın ne?
Pınar.
Peki tek mi geldin?
Evet.
Neden tek geldin?
Çünkü yalnızım.
Sevgilin yok çünkü.
Yok.
Neden yok sevgilin?
Abim var.
Abin izin vermiyor mu?
Adı da Hasan. Kayasoy ismimizde.
Mükemmel. Böylelikle bütün Türkiye'nin seni Instagram'dan eklemesine yol açtın. Abin maço mudur ki?
Of. Bir de boksör.
Peki bacı... Ne? Ben programa gelenlere yan gözden bakıyorum.
Ben annemi aradım. Bugün izin alacağım. Hani eve geç gideceğim falan diye.
Ailen yanında mı yaşıyor?
Beraber yaşıyorum ailemle.
Nerede oturuyorsun?
Bağcılar'da <laughs> daha sıkıntı. Evet bilirsin. <laughs>
O kadar mı izin alıyorsun annenden?
Ya ben akşam birden sonra eve kesinlikle hani ilk defa hani bu saatte dışarıdayım.
Bu çok çılgınsın. Ya neler yaşıyorsun ya? Aşırı saf görünüyorsun.
<laughs> Teşekkür ederim.
Bu çok tatlı bu.